Merhaba dostlar. Malumunuz WhatsApp yeni bir güncelleme ile yeni gizlilik koşullarını onaylamamızı yoksa 8 Şubat itibariyle WhatsApp'ı kullanamayacağımızı belirtti. Tabii biz de düşünmeye başladık. Renk, görüntülü görüntüsüz arama, konum gönderme gibi işlevleriyle işimizi çok kolaylaştırıyordu. Bu gibi özelliklerinden dolayı milyarlar WhatsApp kullanıyor ve değişim çok zor geliyor. Hayatımızın bir parçası olmuş bir programı bırakmak, terk etmek şu an zor geliyor. Peki asıl soru şu. Kişisel verilerimizi satmakla yargılanan Facebook'la bilgilerimizi paylaşacak olan WhatsApp'ta hala kalacak mıyız? Yoksa bilgilerimizi muhafaza edecek yeni bir programa geçiş mi yapacağız? Şahsen ben kullanmayı düşünmüyorum. Evet, elbette her birimiz akıllı telefon kullanıyoruz. Bu bilgilerimizi her şekilde bizden alabilirler, kullanabilirler. Fakat WhatsApp bunu açıkça yapacağını bu sözleşmeye ekliyor ve biz de bunu kabul etmiş oluyoruz. Ve elbette bu durumda hukuki olarak hiçbir hak talep edemeyeceğimizi de kabul etmiş oluyoruz. Sizler bu noktadaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi sizler için araştırdığımız WhatsApp'a alternatif olacak bazı uygulamaları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunlardan birincisi Telegram uygulaması. Telegram'ın CEO'su Pavel Durov sansür ve bastırılmaya karşı parlak bir sicile sahip. Buna ek olarak platformun güvenliği, esnekliği ve basitliği uygun bir alternatif haline getiriyor. Özgürlük ve mahremiyete önem veren Telegram'a davet edebilirsiniz. Tavsiye edeceğimiz ikinci uygulama, Bilgi Teknolojileri ve İnternet Güvenliği Derneği tarafından geliştirilmiş ve Milli Eğitim'in haberlerinin de yayınlandığı Dedi adlı uygulamayı tavsiye ediyoruz. Diğer uygulama bip uygulaması. Bu bildiğiniz üzere Turkcell'e ait. Turkcell ise bilgilerin üçüncü şahıslarla asla paylaşılmayacağını taahhüt ediyor. Bir diğeri de laff uygulaması. Bu da Türk Telekom'a ait. Yalınlığıyla ve basitliğiyle dikkat çeken bir uygulama. Daha ayrıntılı olarak araştırabilirsiniz. Gönlünüze yatan, en uygun gelen uygulamayı kullanabilirsiniz. Bir de şu nokta çok önemli. WhatsApp'a alternatif olabilmesi için elbette ne kadar çok aynı uygulamalarda birleşirsek, toplanırsak o kadar elbette iyi olacak, kolaylaştırıcı olacak ve WhatsApp'a bir alternatif olacak. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun.